Kubilay gelirken doğranmış domates de al.
Tamam aslanım.
Neredesin, geliyor musun?
Hemen çıkıyorum aslanım. Geldim efendim.
Tamam.
Nasıl? Memnun musun şoföründen?
Memnunum memnun olmasına da. Öyle şoförlü gezmeler falan bana göre değil.
Ya, neden?
Bilmem. Hoş bir görüntü gibi gelmiyor bana.
Sen sonuçta belli görüşleri savunan bir takım tezleri olan birisin. Türkiye şartlarında öyle ulu orta dolaşman pek akıl kârı değil, değil mi? Hem zaten işin maddi yönünü ben çözüyorum.
Evet. Sen çözüyorsun, sağ ol.
Bayılıyorum sana ya. <laughs> Domestik biri olup çıkmışsın. Şu hale bak, yemek yapıyorsun. Çok güzel.
Sanırım artık ben de değişiyorum.
Hı hı. Belki.
Bana hiçbir zaman bulgur getirmeyeceksin değil mi?
Bulgur mu? Bu da nereden çıktı şimdi? Ya, <laughs> bir dakika ya. <laughs> Yani bu bulgurla ilgili kaçırdığım bir espri falan mı var yani bilmediğim? Ne demek bu? Hiçbir şey anlamadım.
Kubilay'ın annesi. Ona bulgur getiriyormuş. Hem de sürekli.
Hı.
O sevgisini bulgurla da olsa gösteriyor. Ama benim babam bana hala kızım demeyi başaramıyor. Ve biliyor musun baba? Bana Aslı'cım demenden nefret ediyorum.
Bir dakika. Pardon ama yani seni istemeden kırdım. Kırmış olabilir miyim? Anlamıyorum.
Neden buradasın? Neden geldin? O yanındaki adam kim? Ne işler çeviriyorsun? Neden bir kere beni merak etmek yerine evime misafir gibi geliyorsun? Neden hayatımın yüzde doksan dokuzunda yoksun da her Türkiye'ye uğraman gerektiğinde ya da şu lanet olası makarnayı canın çektiğinde karşıma çıkıyorsun? Neden?
Aslıcığım.
Bana Aslı'cım deme!
Anam.
Nedense artık iştahım kalmadı.
Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Ortalık iyice karıştı. Aslanım da barut gibi. Bu adam da tam gelecek zamanı buldu birader. Başka zaman mı yok ya? Dur bakayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Aradığım kişiye bir kere dolaşayım ya. Bir kere dolaşayım mübarek ya. Zaten ortalık karışık. Komutanım neredesin acaba? Neredesin?